Merhabalar, ben METU-X takımından Ali Can Uçar, aviyonik sorumlusuyum. Bugün sizlere Hardware in the Loop şeklinde eğleyicilerimizin çalıştığını göstereceğiz. Normalde STM32 bazlı bir kart kullanmaktayız fakat onun bootloader'ı MATLAB tarafından desteklenmediği için Arduino üzerinde göstereceğiz. IMU sensörümüzü sağa sola oynattığımız zaman buradaki değerlerin değiştiğini göreceksiniz. Şu değerlere yakın çekim alabiliriz. Elimizde tuttuğumuz için değerler biraz kayıyor ama şu anda evet, bu şekilde değerlerin artıp azaldığını görebiliriz. Burada da eğleyiciler çalışmaktadır. Bu şekilde Hardware in the Loop testimize sonuçlanmaktadır. Merhabalar, ben METU-X takımından aviyonik sorumlusu Ali Can Uçar. Bugün size roketimizin işlevsellik testini göstereceğiz. Yapacağız. Bu kutumuzun içinde aviyonik takımımız var. Bunun görselini zaten rapora koyacağız. Yukarıda röle kartımız var. 5 adet. Bu röleler ana etki rölesi test amaçlı 3 saniye sonra açılacaktır. Diğer röleler ise 1,5 derece açıyla oynattığımız zaman sensörümüzden gelen 1,5 derecelik açıyı algıladığı zaman valve'leri ona göre açacaktır. Şimdi bunun testini gerçek. Power supply'ımızdan gücümüzü verelim. Şu anda mikro işlemci kendini yeniliyor. Şu anda kodumuz çalışmaya başladı. 3 saniye sonra solenoid valve, main solenoid valve çalışacak. Şu an çalıştı zaten. Şimdi de açılarla çalıştığını göstereceğiz. Sen Niyaz oradan bana doğru. Gördüğünüz gibi çalıştı. Bu da çalışıyor. Aynı şekilde bu kendine de ben de kaldırayım buradan. Tüm solenoid valve'ler çalışmaktadır açıyla beraber. İşlevsellik testimiz de bu şekilde sonuçlanmaktadır.